Ayvalık'ın doksan ikinci Kurtuluş Yıl Dönümü'nün akşamında hep beraberiz. Çok güzel bir kalabalık var, çok güzel bir gece, çok güzel bir konser var. Ve biraz sonra Melda Hanım da çok güzel türküleriyle, şarkılarıyla bize e, güzel bir gece yaşatacaklar. Biz bu kurtuluş günlerimizi çok coşkuyla kutlayacağız. Bugün de söyledim, bugünleri hep yad edeceğiz. Yarınlarda kötü günlere düşmemek için, ayrılmamak için, ayrışmamak için, birlik için, beraberlik için bu kurtuluş günlerini hep beraber olacağız arkadaşlar. Bunları bir şenlik havasında kutlayacağız. Melda Hanım buyurun. Hoş geldiniz.
E şimdi beraber üçümüz değil, hepimiz Ayvalık değil tüm Türkiye'ye onuncu yıl marşını söyleyeceğiz. Ve buradan bütün Türkiye duyacak. Hazır mıyız? Herkes ayağa. Herkes ayağa. Süpersiniz. Çıktı karşı kalınlar, on yılda her savaşta, on yılda on beş milyon genç yarattı her yaşta. Çok sağ olun. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun, var olun. Devam ediyor her şey. Sağ olun, görüşmek üzere.
Hasret sana vurgun gönlümü. Neredesin mavi gözlüm nerede? Bu gemi bu Karadeniz'in Sarı saçlım mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? Sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? Ararım izini Dolmabahçe'den, bir daha dönmez mi bu yola giden? İçimde sen gönlümde sen, sarı saçlım mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin? İçimde sen gönlümde sen, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? İçimde sen gönlümde sen, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? Hey! Haydi eller! Beraber! Kurban olam yürüdüğün yollara, kara gece yakışmıyor kullara. Uyanmaz bizim hallara, sarı saçlı mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin? Uyanmaz bizim hallara, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin? Uyanmaz bizim hallara, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin? Bulutlar derinden dağlar kopup Sarhoştur sevdim maskara bunda. Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost?
Bravo! En kocaman alkışlar sizlere sevgili Ayvalık. Var olun. Sesinize, yüreğinize sağlık. Çok teşekkürler.